Hani bütün karakter vardı?
Var kardeşim, görmüyor musun?
Bakayım.
Ya neyin yetmez?
Kanka burada 36 tane karakter göremiyorum ben ama.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Muagnet
Kanka yanlış kanal. Yanımda bugün Frost ve Magnet var. Normalde iki challenge öncenin konusuydu bu. Onu da yapamadık. Sonra dünkü challenge'ı, yani siz bunu acaba ne zaman izliyorsunuz kim bilir de. O challenge'ı yapamadık çünkü ben Batman izlediğim için eve 1'de döndüm. Onlar da yatmıştı çoktan haliyle. O yüzden biraz gecikti bu iş. Artık haftada bir video atmaya çalışacağım. Ama en geç 2 haftada bir video gelecek bu arada. Bu arada başka oyunlar yükleyeceğim bir kanal açtım. Yan kanal. Onu da açıklamaya ve yoruma koyacağım. Önceki videoya koydum ve bir anda 500 abone oldu. Teşekkür ederim onunla ilgili. Şimdi bu videonun olayı herhalde başlıktan artık anlamışsınızdır diye <laughs> düşünüyorum. Çark çevireceğim. Gelen karakterle oynayacağım ve işte çok önemli bir challenge değil ama artık bu video konusunu yapayım diye istedim bir yandan da. Rozeti de fena değil, ödülleri de fena değil bence. Telefondan şey yaparsam, çarkı kaydedersem ses kayması yaşanıyor bende. O yüzden ben bilgisayardan çevirip ekran görüntüsü alacağım, sonra videoya koyacağım. Siz o çevirme hissini yaşamış olsanız da idare edin artık. Elimi kalorifere vurdum, acıyor.
Bir şey söyleyeyim, niye bütün skinler artık parayla satılıyor? Eskiden elmas diye bir şey vardı.
Elmas neyle alınıyor?
Neyeceğimin çarkını çevirmişim bir ara.
Ne çıkmıştı?
Lahmacun ve tavuk şiş varmış, lahmacun çıkmış.
Bu önemli bilgi için Magnet abime teşekkür edip çarkı çeviriyorum. Bakalım ne gelecek. Oo, Diken BS geldi, çok mutluyum.
Allah kahretsin.
<laughs> Harita nasıl? Haritada çalı var mı ki?
Kanka her yeri açacağım.
Her yer çalı kanka. <laughs> O yüzden hız alayım en iyisi. Uncel Jory. Uncel.
Onca.
<laughs> Adamın videoya gelesi nasıl girdi o tam olarak?
Çünkü ben Stephen Curry.
<laughs> Magnet Jordan. Pas ver üçlük patlatayım, pas ver üçlük patlatayım.
Abi. Tamam bir de.
Uncel Cari'den çok iyi ulti. Uncel Cari.
Şair bu topla ne anlatmak istemiş?
Şair bu komple bir şey anlatamamayı istemiş. Sait Faik'in Abası Yanık kitabı.
Ve sırada ne varmış? Seçme Hikayeler. Sait Faik'in Abası Yanık kitabı.
Arkadaşlar sessiz ol. Uncel Cari gerçek mi ona bakacağım.
Uncel Cari, ben de bakacağım bir saniye. Çok heyecanlıyım.
Gerçek.
Bakayım.
23 Nitası var. Gerçek.
Yo hani ben of döner.
Mr. P çıktı.
Hayırlı olsun kardeşim.
Yok muydu zaten?
Mr. P main. Ama Mr. P'in vardı yalancı. 19 karakterim vardı senin video başında.
Hayır.
Yalancı. Bana şey çıktı. Ayı BS çıktı.
Allah, oğlum niye bütün nefret ettiğim karakterler geliyor sana?
Hepsini ayarlıyorum ben. Benim Nitam yok galiba.
Bana bu skin'i Mbappe verdi biliyor musun?
Biri bana Nita önerebilir mi? Benim Nitam yok galiba.
Abi.
Ha varmış. Şu Frank'in 12.000 canlık haliyle can kullanınca Tomar 753 bükücü mü? 2300 can basıyor diyecektim de bir baktım Tomar 753 bükücü bana bakıyor. Tomar 753 bükücü beni büktü. Pardon beni.
Şöyle üçlü seyret.
Çıkmıyor.
Üçlük değil ki o.
Üçlük bu arada.
Üçlük değil. Çünkü girmeyecek.
Ha.
Haha. Üçlük patlat oradan bakayım.
Atacağım. Vaka vaka Lan.
Abim çizginin içine giriyorsun.
Niye
İkinci oldu bu.
Zaten çizgiden atman gerekiyor. Olayı o üçlüğün. Dışından girmiyor.
Basketbolu başka bir seviyeye taşıdın. Gerçekten tebrik ediyorum seni.
Basketbol öyle bir al, çizginin dışına atıyorum. Al.
Evet. Üçlük. <laughs> Kanka öyle oluyor genelde o. Biz niye sonuncuyuz yeni fark ettim. Ben çıkacağım River'dan ya. Bu ne?
Adam kendi kulübünden çıkıyor.
Magnet'ın sevmediği başka bir karakter daha gelecek şimdi. Mortis sevmiyordun değil mi sen?
Değişir.
Mortis geldi. Yani yoksa niye sorayım? Gerçekten biraz mantıklı bir soru gibi oldu ama hadi bakalım. Hayır!
Amin amin o.
Frost abi, Frost abi kanka sen hasar yiyorsun bu arada biliyorsun değil mi?
Hani Allah koruyordu.
Kanka o öyle değil. <laughs> Süperdir. Hayır.
Pas versene.
Al. Adam nereye gitti? <laughs> Çizginin dışından...
Üçlü şimdi böyle mi atmam gerekiyor? Şak.
Yani öyle değil orası kesin de. Lütfen kaçırma abi.
Atacağım. Atacağım.
Atacaksın.
Atacağım.
İnanıyoruz. Artık inanmıyoruz. Artık inanıyoruz. Bu ne oğlum ya?
Girmiyor abi.
Abi dur öğreteyim sana şimdi.
Bırak o ultiyi. İn aşağı.
Topu ver. Topu ver Frank. Çok güzeldi kanka gerçekten. Seni Colt voice actor olarak almalılar bence. Boş zamanlarında Colt taklidi yaptığını söylerdi, doğru mu?
Evet.
Biliyorum.
Merhaba.
Abi çok iyi gidiyor internet. Özellikle hiçbir şeyini görmemem. Pas ver, süper de çatacağım.
Hayır.
Hua! Oğlum <laughs> ulti atıyorum 2 saniye sonra gidiyor.
Basketbol.
Sonra biri dislike, bir anda emojisi büyüyor falan.
Beyler ben Dynamite oynayacağım, siz Boltar'ı alın.
Ben çark çeviriyorum.
Gol.
Alo.
Olmaz, olmaz, ben de
Oo tamam. Bunların olmazsa olmazı geldi. Magnet abim bence yeteri kadar canın olduğu için kalkan almana çok gerek yok gibi ama.
Var.
<laughs> Tamam. <laughs> Niye bağırdın bana? İki tankımız var da ben sizi heal'lama konseptini biraz unutmuş olabilirim. Yeni fark ettim. Hayır. Frost abim oynaman gerekiyor biliyorsun değil mi? Öldü Brock. Tut. <laughs> Havai fişek oldu adam uçarken öldü.
Ya niye vurdun adamı?
<laughs> Ve Jean. Aynen Jean de durdu. Jean berbat. Ne oluyor? <laughs> Arkadaşlar yeni başlığım belli. Jean ile video çektim. Çok tehlikeli oldu. 5 ölü var. <laughs> Arkadaşlarını da getirmiş. Bu arada Jean'in de 11 yapan da gerçekten bir şey, yani bir derdi vardır diğer insanlarla.
Ya bana ne diyorsun şu an?
Jean'in 11 mi?
Yine gelmez sevinirim.
Jean'in niye 11?
Evet. Ben neden stun yedim?
Daryl stun attı kanka sana. Jean double tank çok iyi bir komp değil gibime geldi şu an.
Neden stun atıyor, stun atıyor.
Kanka o ulti de pek iyi değilmiş gibime geldi.
Dayına koydu çok.
Oo arkadaşlar Transformers yanımıza geldi, hoş geldi.
Artık çekeceğim mi? Çek şunu bak.
Lan niye çekeyim, gerek yok.
Ölüyor.
Var.
Hayır yok. Şimdi ultim var. Birazdan oradan Dynamike çik konuşamıyorum.
Sen Dynamike'ı çekmeyeceksin, ben o Dynamike'ı zıplayacağım.
Gel. Gelme. Çıktık beyler. Çok ağır hem de.
Eline sağlık abi.
Oo. <laughs> Yeni favori ultim.
Al dayın al, oynamıyor.
Kaybetmeyiz herhalde. Değil mi? Bence kaybetmeyelim çünkü. Hayır. Hayır. Az kalsın 8-bit geliyordu. Tick geldi. <laughs> Tamam. Tick main geldi. Part time Tick. Boş zamanlarımda.
Boş zamanlarımda
Merhaba. Colt Voice Line yanımıza geldi.
Zıplasın da
Yani direkt. Yıldız oyuncu oldum kardeşim. Boş zamanlarımda tik taklidi yaptığımı söylemiştim size.
başa dönüş bir abonede tike dönüşüyormuş.
Hayır. Ne o? Leon mu? Çok iyi tam. Crow'muş.
Lan Ruslar geldi, savaştan kaçmış, Brawl Stars girmişler.
Onlar nasıl giriyor bu arada? Hala serverlar kapanmamış mıydı? Ben onu anlamadım.
VPN ile giriyorlar.
kapandı.
Abi VPN hani açıp yani gidip Brawl Stars'a girmezsin bu arada.
MMA nasıl, MMA nasıl?
Ya ben bilerek hasar yiyorum Dyna'dan, ultim doluyor.
<laughs> Yeni taktiklerde bugün. Yardım edin lütfen. Kalkan!
<laughs> Ne haber?
Eyvallah. Ölmek istemiyorum. Teşekkür ederim.
Edistan katıyor.
Bunu sen mi diyorsun? <laughs>
Niye benim bütün duvarlarımı açtın? Al.
Yani bizi etkilemiyor pek. Yani dert sana oldu biraz. Hatta duvarın açık. Oo, Dynamite'den çok iyi bir stun. Bunlar sadece oturacak mı?
Rosları var babam.
Ya bekleyelim, harbiden sorun değil.
Bir şey gördüm.
Şimdi o Byron da ışığı görecek. Hazır mısınız? <laughs> Ben de gördüm. <laughs>
Olmadı, olmadı.
Magnet Dynamike main. Magnet tamam. Tamam. Bir an şüphelendik lütfen. Böyle şeyler bir daha yapmayınız.
Yıldız Hoca Frank miydi? Bana mı geldi?
Öyle miydi? Dikkat etmedim valla. Niye öyle oldu harbiden? Savaş topu lütfen iyi bir şey çıksın. Şimdi çeviriyorum.
Center stage. Kanka burada bu arada... La oğlum sen hani Muhammed abinin alsana Rico'yu.
Edgar çıktı işin kötüsü. Edgar. Çok iyi olmadı gibi.
Hangi skinden sıkıntıysa?
Transformers geri geldi arkadaşlar. Leon geldi. Hileci 770 ben oynamıyorum aga. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz efendim. Niye iki tane slow bastı? Edgar main. Edgar main öldü.
Kalkan basaydın.
Kalkan o bastı. Kanka yanlış kişiye dedin galiba.
Kürt Telekom
Of.
Oy. Hileci 77 fiziği.
Benim de internetim çok parlak değil gibi. Rosa'nın yavaşlatması kalmadı çünkü hepsini embesil gibi harcadı. Bence embesil argo değil, bunu kaldırmasam da olur.
Hanım 21.
Buradan Diyarbakırlara selam.
Çık.
Trickshot BS duvar yok oğlum. Kanka yanlış duvar. Kanka o duvar değil. Selamünaleyküm.
Girmesini istiyorum.
216 canlı hileci 777, bir de iyisi de büyük işin kötüsü. Down BS.
Tabii.
Hua!
Eşodan
Kaçıyorum. Arkadaşlar Messi, Messi.
Messi, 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 immens Messi, encara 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 Messi, gol, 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 Gol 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 gol.
Arkadaşlar 200 jeton geldi. Hemen bir büyük kutu açılımı yapıyoruz.
Başar abi arkadaşa ekler misin?
Bakayım bir saniye. Hayır. Magnet abim olur da ne bileyim hani biz video falan çekeceğiz de çünkü. <laughs> Niye? Gelmezsen atıyorum ve devam ediyoruz biz. <laughs> Direkt çıktı.
Gol yeme. Gol yeme. Gol yeme.
Çok güzel fikir. Nereden aklına geldi? Bu bir. Bu da iki. Oy Jesse Main. Oğlum bu Bull niye böyle hiçbir şey düşünmeksizin giriyor?
Çünkü karakterin yapısı öyle.
Her şeyin başladığı an o uzay gemisi.
Primo onun adı.
Orijinal ayıcı.
Düşünsene bu şarkıdan telif yiyormuşuz. Bu Bull'un benim bilmediğim bir kan davası falan var bende. Hayır. Jesse Main.
Çekecek yoksa?
Kanka küfretme. Burası aile dostu bir kanal lütfen. Bana vermen gereken kısımdayız şu an.
Benim yok. Benim hepsini adamlara kullandım.
Tamam teşekkür ederim. 3 kişi neden bunu izledi tam olarak? Çok merak ediyorum gerçekten.
Savaş kutusu açılımı 22 altın işte.
Ben de
<laughs> Savaş kutusu açalım.
İkinci kez Mr. P çıktı.
<laughs> Hayırlı olsun. Colt'tan kaydı Nita'ya geldi. Ben Ayı BS oynamış mıydım?
Nita oynamadın mı?
Oynadın mı?
Oynadın Nita'yı alamazsın ki.
Ben 4 tane beyin hücrem var derken ciddiydim. Bir daha mı Nita geldi? Ha yok, bu sefer <laughs> Colt geldi.
Hayır.
Her şeyin başladığı an o uzay gemisi. Tomar 753.
Tomar 753.
Şu an o zamanki o Tomar 753 bükücü şu an burada olmalıydı. Niye Bo totemi kullandığını gerçekten sormak istiyorum. Sonra aklıma adının Tomar 753 olduğu geliyor. Arkadaşlar ben part time Colt olduğumu söyleyebilirim. Boş zamanlarımda Colt taklidi yapıyorum hatta ben.
Piu yapsana.
Piu piu piu.
Soldan geliyor, soldan sol geldi.
Altıma sıçtım.
Hayır, sıfır deş atacak.
Minik bir sorun olmuş. Pas ver, pas ver, ben atacağım. <laughs> Evet arkadaşlar, Tomar 753'e karşı aslında eğlenceli oldu beklediğimden. Çünkü saçma sapan karakterler çıkacak falan diye bekliyordum. Bu arada ben pini gayet beğendim. Yani animasyonu falan filan olsun bayağı tertemiz pin.
Bende bu var.
Bakayım. Çok güzelmiş. Arkadaşlar videoma geldiği için Transformers abime ve <laughs> Tıvas diye teşekkür ederim. Neyse dostlar, umarım eğlenmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Bayağıdır videosuz kaldınız biliyorum ama yani ben size yapamayacak durumda olduğunuzu düşünmüyorum açıkçası.
Ben geceleri ağlıyorum.
Biliyorum. Bana kızıyorlar. Video at lan artık diye yorum <laughs> gördüm geçen. Dostlar umarım eğlenmişsinizdir. Bir sal da outro yapayım. Yan kanalın linki açıklamada, dediğim gibi ona yazın, başka videolar yükleyeceğim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.